Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, A B D'nin yeni gümrük tarifelerini gece yarısından itibaren yürürlüğe girdiğini duyurdu. Karşılıklılık esasına dayanan tarifeler birçok ülkeyi etkilerken Türkiye'de yüzde on beşlik tarifeyle en az vergi uygulanan ülkeler arasında yerini aldı.
If you look at that, China, first row, China, sixty-seven.
A B D Başkanı Donald Trump iki Nisan'da duyurusunu yaptığı karşılıklılık esasına dayalı tarife düzenlemesini resmen uygulamaya soktu. Trump sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada uzun yıllardır A B D'den haksız kazanç sağlandığını iddia ettiği ülkelere karşı yeni gümrük tarifelerinin devrede olduğunu açıkladı.
Good news for companies like Apple is if you're building, Investing, they need to to prepare the business.
Trump, milyarlarca dolar gümrük vergisi artık A B D'ye akıyor değerlendirmesinde bulundu. Yeni düzenlemeyle birlikte bazı ülkelere yönelik vergi oranlarında ciddi artışlar görüldü. Kanada için bu oran yüzde yirmi beşten yüzde otuz beşe çıkarıldı. Türkiye için belirlenen yeni gümrük vergisi oranı ise yüzde on beş oldu. Bu kapsamda İsrail ve Norveç'e yüzde on beş, Endonezya ve Malezya'ya yüzde on dokuz, Tayvan ve Vietnam'a yüzde yirmi, Irak'a yüzde otuz beş, İsviçre'ye yüzde otuz dokuz, Suriye'ye yüzde kırk bir vergi uygulanacak.
They always, you know, you think of European Union, very friendly. They rip us off. It's so sad to say. It's so pathetic. thirty-nine percent we're gonna charge.
Hindistan için kararlaştırılan gümrük vergisi oranı ise yüzde yirmi beşti.
I have some very big things to talk about. Number one is, uh, they're gonna be purchasing a lot of our oil and gas.
Ancak Trump Yeni Delhi'nin Rus petrolünü satın alması nedeniyle Hindistan'a ek yüzde yirmi beş vergi uygulanması için bir kararname imzaladı.
We have more oil and gas than any other country in the world by far.
Uzmanlara göre Trump'ın bu adımı iki bin yirmi dört seçimlerinden sonra tekrar yükselen korumacı ekonomi politikasının bir yansıması. A B D özellikle Çin'le ticaret savaşları sürecinden sonra benzer bir stratejiyi diğer ülkelere de uygulamaya başladı. Trump yönetimi yeni tarifelerle birlikte ticaret açığını azaltmayı ve stratejik ticari pazarlıklarla daha avantajlı anlaşmalar yapmayı hedefliyor. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada bu tarifelerin bazı ülkeleri A B D ile yeni ticaret ve güvenlik anlaşmaları yapmaya ittiği ifade ediliyor. Ancak uzmanlar tarifelerin özellikle küresel tedarik zincirlerinde fiyat artışları ve ticari gerilimlere yol açabileceğine dikkat çekiyor. Trump'ın tarife hamlesi yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda diplomatik bir mesaj da içeriyor.
Good prospect.
Trump'ın listesi yalnızca ticaret hacmi büyük ülkeleri değil, aynı zamanda A B D ile stratejik ilişkileri olan ülkelerin de hedefte olduğunu gösteriyor.
保持着密切的联系。